Evet Elçin Hanım, çok kısa.
Evet.
Oylar kullanıldı. Neler söylemek istersiniz? Birazcık e, oy kutuları uzun.
Hiçbir şey söylemeyeceğim. <laughs> Siyaseti bıraktım.
Oyuncu ve sanat dünyasından birçok isim de aslında tam tersi siyasete böyle katılmaya düşünüyor. Adaylar var mesela.
Yani bilmem tabii, insanlar kendi tercihi de.
Hı hı.
Ben artık biraz daha huzurlu bir tarafa geçmeyi <laughs> hayal ediyorum hepimiz adına.
Yoksa projelerden konserlik neler yapıyorsunuz? Bayağıdır görüşemiyoruz sizlerle.
Şu an bir şey yapmıyorum. Şu an dinleniyorum zaten. Yaz geliyor artık.
Takip edebiliyor musun peki
Hı hı.
İnşallah ediyorum ediyorum.
televizyon dizilerini vesaire?
Bahar. <laughs> Bahar değil.
Çok revaçta aslında. Bununla ilgili neler söyleyeceksin Demet Hanım'ın e, oyunculuğu da?
Demet Hanım'ın
Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir haberlerle karşınızdayız. Güzel oyuncu Elçin Sangu ve Barış Arduç'un yepyeni karelerini sizler için düzenleyip hazırladık. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi Elçin Sangu ve Barış Arduç Kiralık Aşk dizisinde birlikte rol almıştı. Birlikte rol aldıkları dizide sevgili olmuşlardı. Sonra istemedik nedenlerden ayrılmışlar. Barış ve Arduç ve Elçin Sangu'nun yepyeni ve güzel karelerini sizler için topladık, düzenledik ve hazırladık. Buyurup izleyebilirsiniz. Umarım beğenirsiniz.